Dexter Bilişim kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz ihracat yapan firmalar için konteyner hesaplama aracını tanıtmak olacak. E tabi ithalat yapanlar da hesaplayabilir. Yani e, yurt dışından bir ürün getirirken konteynere kolilerini hesaplayıp yaklaşık olarak kaç koli aldırabileceğini hesaplayabilir. Yalnız e, ihracat yaptığımız için biz bunu ihracatta kullanıyoruz şu anda. Bu Türkiye'de ücretli. Ücretli olmasından dolayı ben bu e, videoyu çekme gereksinimi duydum. Bilmeyen arkadaşlar vardır diye. Burada kullanacağımız araç üç D Load Calculator olacak. Ona tıklıyoruz. Buraya herhangi bir e, yükleme ismi yazıyoruz. Çok önemli değil ya da hani siz hangi kime yüklüyorsanız e, onu yazabilirsiniz. E, burada Create New dedim. Size zaten boş, ilk defa gireceğiniz için boş gelecektir. Buraya yükleme Ahmet yazıyorum. Hesaplamaya başlıyor. Burada kargomuzun koli mi, silindir mi yoksa farklı bir e, data mı olduğunu soruyor. Yani biz koli yükleyeceğiz. Koliyi seçiyoruz. Burada bize e, ürünümüzün adını soruyor. E, buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben e, şu anda gerçekten yükleme yapacağım bir ürünü hesaplamasını yapacağım. Buraya dolma bah, dolma bahçe yazacağım. Ürünümüzün adı bu. E, bunun boyu da altmış üç altmış üç otuz yedi kırk üç olacak. Ee, kaç adet olduğunu soruyor. Hemen onu da elli beş adet varmış bundan benim. Kilosunu soruyor. Bu da yirmi beş kilo diyorum. Şimdi ikinci bir ürün ekleyeceğim üzerine. Şuradan Add Box Cargo diyorum. Ve ikinci ürünü ekleyeceğim. Şimdi buraya da lüks yazacağım. Lükste e, ebatım neymiş? altmış üç otuz yedi otuz yedi imiş. Adetim de yüz doksan altı adetmiş. Buna da kiloya ben çok e, takılmadığım için yazmıyorum ama siz kilo hesaplaması da yapabilirsiniz ayrıca isterseniz. Şimdi üçüncü, gördüğünüz gibi her ürüne ayrı bir renk veriyor. Bu işimize yarayacak, ileride göreceğiz arkadaşlar. Şimdi üçüncü ürünüm de benim süngerli diyeceğim. Burada yüz yirmi altı yetmiş üç yirmi yedi diyorum. Bundan da on üç adet göndereceğim. yirmi beş kilo dedim yine. Evet, şimdi bu benim e, ihracat yapacağım ürünlerin listesi oldu. Toplamda iki yüz altmış dört adet koli göndereceğim ben.
Şimdi next diyorum. Burada diyor ki ürünün paletin üzerinde mi gidiyor yoksa direkt ürünü istifle yoluyla mı gönderiyorsun? Biz soldakini seçiyoruz. Siz kendinize göre seçersiniz. Burada yirmilik konteyner, kırklık D C konteyner ve kırklık high cube, yani biraz daha büyük olan versiyonu var. Yani üçü içinde hesaplatabilirim. Ee, burada next diyorum. Evet, burası önemli arkadaşlar. Ürününüz burada dik gönderilebiliyorsa siz bunu seçersiniz ama biz ürünümüzü dik bir şekilde yollayamıyoruz. Burada da e, biz ürünümüzü yatay bir şekilde ya da yatay bir şekilde ya da şu şekilde yollayabiliyoruz ama şu üründe mesela e, bu şekilde yollayamıyoruz, bu şekilde de yollayamıyoruz, şu şekilde yollayabiliyoruz. Burada e, isterseniz ürünü ilk yüklenecek ürünü seçiyorsunuz. İsterseniz bu ortadaki ürün olsun, bu da kapıya en yakın ürün olsun diye şuradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı isterseniz e, İngilizceyi Türkçe'ye çevirerek de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben hepsini şimdi otomatik yapacağım. Ne çıkacak bir göreceğim. Daha sonra ona göre işlem yapacağım. Evet, şu an hesaplama işlemi başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünü çok karışık bir şekilde koydu. İlk önce e, kırmızıları koydu ki e, bu tamamen e, ürünün en çok, yani bu <clears throat> konteynerin içine en verimli nasıl koyulabilirin sonucu olarak bu. Eğer ürünü mesela dikine koyabilseydim şu boşluklarda kalmayacaktı. Şu gördüğünüz boşluklarda kalmayacaktı. Gördüğünüz gibi şu anda kaç ürün almış bakalım. Evet, elli beş, on üç tamamını almış ürünlerin. kırklık, yani yirmilik konteyner bu ürünü alıyor. Şimdi bunu, şu yeni bir şey. Show üç D ekipman model. Yani bunu üç boyutlu olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Ürünü nasıl yükleyeceğimizle alakalı. Yani ilk önce diyor şu kırmızıları yükle, mavileri bu şekilde üstüne koy, en son yeşilleri koy diyor. Peki böyle bir şey olmadığını varsayalım. Yani ben bunu bu sıraya koyamadım. Koymam gerekmiyor. Yani ilk önce, ilk önce bunu koymam lazım. Sonra yeşilleri, en son kırmızıları koymam lazım. O zaman ne yapıyoruz? Bunu mesela siz de Türkçe'ye çevirin. Burada arka uca en yakın dediği ilk koyulacak. Bu da birinci sona en yakın dediği ortaya koy, ortaya koyulacak. Kırmızı da kapıya en yakın. Şimdi tekrar bir hesaplama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ürünümü de çok rahat bir şekilde aldı arkadaşlar. Yani bu artık size kalmış. Biraz kurcalarsınız. Şimdi yükleme yapacak arkadaşlarınıza da şu P D F raporunu verirsiniz. Bu P D F raporunda ne oluyor? Ürünü nasıl yüklemesi gerektiğini detaylı bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce şu mavileri üst, üst üste diz, sonra ikinci sırayı diz, yeşilleri diz. Hepsini tek tek anlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bol ihracatlar diliyoruz.